Selam dur. Dön. Şehit bırak.
Ew dolo te me bira. Ew dolo te me bira. Ew dolo te me.
Her iki Şafii mezhebine ve Hanefi mezhebine mensup olan kardeşlerimiz salli ve barik dualarını okuyacaklar. Şehitlerimize haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Alemin şehitlerimizi, gazilerimizden ahirete irtihal edenleri cennette peygamberimize komşu eyle ya Rab.
Selam dur. Dikkat.
Türkiye'de en çok şehit verilen topraklar Hakkari toprakları, Şemdinli, Derecik, Yüksekova, Çukurca toprakları. Mekanları cennet olsun. Bu hainlerden de intikamı en kısa zamanda alınacak. Hepsinin kökünü kazıyacağız. Şehitlerimizin kanı yerde kalmayacak. Allah rahmet etsin. Başları sağ olsun. Şehitlerimizin artık aileleri, çocukları devlete, bizlere emanettir. Hepimizin başı sağ olsun. Vatan sağ olsun.
Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK! Kahrolsun! Şehitler ölmez, vatan bölünmez!
Ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.